Pas tutuyor demirlerini.
Bolu'da yaşayan ve kendi bestelediği şarkılarıyla yakın zamanda albüm çıkarmaya hazırlanan Met Sefer, albümden önce sözü ve müziği yine kendisine ait olan anlamlı bir şarkıyı sosyal medya üzerinden paylaşarak milyonları duygulandırdı.
Ateş düştü yeri yakar. Sen bayrak dedin, toprak dedin, en önde gitti.
Şarkı görselinde Bolulu şehitlere de yer veren Met Sefer'in Çirkin Karanlık isimli parçası ise şimdiden izlenme rekorları kırmaya başladı.
Önümde yatıyorsun canım, hiç görmedim halinle. Öpüyor seni küçük kızım, dokunuyor soğuk bedenine.